Geçmiş olsun diliyoruz. İzmir'de bir bomba patlatılmış ve onun üzerinde yurttaşımız yaralı. Hepsine acil şifalar diliyoruz. Tabi biliyoruz bu bombaların niçin patlatıldığını. Ama esas bombayı Türk milleti patlattı. yirmi birinci yüzyılın ufkunu aydınlatacak büyük halk hareketi dünyada beklenen coğrafyadan doğmuştur ve ayağa kalkmıştır. İşte ilk İstiklal Savaşı'nı veren çağımızdaki Türk milleti o turuncu bayraklı Amerikan uşaklığına son vermiştir. Meselelerimi çöz, Türkiye'nin başındaki bu belaları defet. Türkiye'yi Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi görevlilerinden ve Avrupa kapısında bağlanmış, parçalanıyor durumundan kurtar. Halkın talebi budur. Bunun için halk birleşin demektedir. A K P tarihin çöplüğüne bir halk hareketiyle Tayyip Erdoğan yönetimi atılmıştır. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ılımlı İslam projeleri de çöktükten sonra çaresizlik içerisinde görüyoruz. Bu halk hareketine ve bu millete merkez sağ, merkez sol bunu dayatmaya kalkışmıştır. Yeni projeleri budur. Merkez sağ, merkez sol Türkiye'de çökmüştür. Şimdi onları mezarlarından çıkartıp yeniden Amerika o mezardan çıkarttıkları formüller üzerinde sözüm ona iktidarını kuracaktır. Avrupa kapısında birleşen Türkiye'yi böler. Avrupa kapısında ve Amerika güdümünde birleşenlerin neye hizmet edeceğinin işte haritası buradadır. Buyurun, harita burada. Haritası burada. Büyük Orta Doğu Projesi haritası ve onları Avrupa kapısından ayrılmaya ve Türkiye kapısına davet ediyorum. Türkiye kapısına davet ediyorum. Bir milli hükümet kurmak artık Türkiye'nin önündeki kaçınılmaz görevdir ve bu gerçekleşecektir. Başkan Bush'un dizlerinin dibinde, onun tanımladığı misyonlarda değil, Atatürk'ün programında, Atatürk'ün Türkiye'mizi bağımsız, halkçı, aydınlanmış, devrimci Türkiye programında birleşelim.
A B D ne A B, başı dik Türkiye. Ne A B D ne A B, başı dik Türkiye.